Evet, malzemeler bunlar.
Hı hı. Uygar, biz küçükken böyle boş ilaç şişelerini alırdık.
Evet. Hı hı.
Bak burasını böyle açardık. Böyle açardık. Bunun içi boş olurdu. Herkes kullandıktan sonra atarlardı bunu. Biz bunu alırdık. Böyle. Bir tane tornavida var mıydı?
Tornavida var.
Bak ben, ben getireyim.
Babadan istemedim.
Tamam, sen getir.
Çünkü benim doldurucam var.
Uygar gelsin de yapalım. Böyle çıkarırdık. Şöyle. Bak. Bu boş şişeydi tabii eskiden. Bunu alırdık. Tamam.
Tamam.
Sonra tabii bunu, bunu da çıkaralım. İkisini birlikte yıkayacağız. Çünkü ilaç olduğu için bu zehirleyebilir insanı. Değil mi?
Hı hı. Elleri yıkayacağız.
Tabii. Çünkü büyüklerden izin alınmadan ilaçla da oynanmaz. İlaç kutularıyla da oynanmaz.
Evet.
Böyle açardık.
İkisini de açtım.
İkisini de açtım.
Kırdı.
Evet. Hı.
Neden kırdı?
Kırmadım. Bize lazım olan bunlar çünkü.
Kapakları lazımmış.
Kapaklar lazım bize. Şimdi bunları bir yıkayalım. Bunları, şimdi bunları temizledik güzelce. Tamam.
Hı hı.
Eskiden biz bunu kibrit çöpüyle yapardık ama şimdi kürdan var. Kürdan daha güzel olur diye düşünüyorum. Böyle.
Çünkü bizim kibritimiz yok.
Evet. Hı. Şuradan da birazcık kıralım.
Öyle mi yapıyorsunuz?
Evet. Böyle yapıyorduk bak.
Sonra
Sonra böyle çeviriyorduk. Gördün mü?
tam topaca benzedi gerçekten.
<laughs> Değil mi?
Fırıldak gibi.
Fırıldak gibi de.
Uygar'cığım çekil önümden. Uygar.
Hı hı.
Uygar çekil önümden. Evet.
Evet.
Ben bir deneyebilir miyim?
Hı, dur şimdi deneyeceğiz. Tersini yapalım.
Neden tersi?
Biraz daha altı şey olursa daha düzgün olacak gibi geldi. Hı.
Tamam, ben deneyeyim.
Dur bir daha deneyeceğim, sana vereceğim sonra.
Daha iyiymiş şarkısı.
Evet.
Halıya değdi.
Evet, ben de unutmuşum çevirmeyi çünkü. Şimdi bu ikincisini de deneyelim. Yerde, yerde yapacaksın.
Düştü. Çok zor. Oo, çok iyi. Topaç yapmak.